Hangi enstrümanın hem yaylı hem de mızraplı çeşidi vardır? A. Tambur, B. Ud, C. Kanun.
Evet, yaylı hem de mızraplı. Şimdi önce mızraplıyı benim bir tekrar hatırlamam lazım. Bir parça bir şeyler geliyor aklıma. E, fakat e, şu an tam e, mızrap kelimesiyle ilgili bir e, hafızamı tam bir oturtmam gerekecek bu soruyu cevaplamadan önce. E, bu e, sazı çaldığımız e, o tutulan şeyin adını henüz hatırlayamadım. E, o mızrap mıydı acaba? Ya da yay, elde tutan şey var. Mesela kemanın arşesi var mesela. Ee, şimdi önce şöyle devam edelim. Yaylı. Yaylıdan bir gideyim. Mızraplı beni biraz yoracak gibi şu an hafızamı. Ee, kanun telleri var ve evet e, şeylerle çalınıyor. O şey dediğim adını hatırlayamadım. Ee, o şey pena, penayla. Heh, şimdi geldi o. O penaydı. Mızrap değildi. Tamam. Şu an e, onu bir kenara koydum. E, kanun yaylı, tabii telleri olduğu için yay, o tel yay deniliyor tabii e, bu müzik e, şeyinde, disiplininde. Ut yine yaylı, tambur. Tambur da, bunların üçü de yaylı ol, olsa gerek, hafızam beni yanıltmıyorsa.
Acaba tel, yay böyle onu karıştırıyor olabilir misiniz? Seçenekleri bir daha bir gözden geçirmeniz gerekirse.
Yaylı dediğimiz e, tabii o tele e, belirli bir e, diğer işte at kılından yapılanlar vesaire vesaire e, bir şeyi e, sürttüğümüzde o titreşimle ses çıkıyor. O yaylı oluyor. Ama telli olduğunda bu direkt yaylı anlamına gelir mi? Bu konuda tereddütüm var açıkçası. Ee, bu noktada biraz daha
Mızrapın ne olduğunu henüz çözemediniz ama değil mi? Aklınıza gelmiyor. Yani ne olabileceğini düşünüyorsunuz?
evet, mızraplı geliyor ve gidiyor sürekli ne olduğu. Tam gelen şey e, işte bu e, aslında elimizde tuttuğumuz şey mızrap olsa eğer mızraplı, ama mesela kemanda ona arşe diyoruz.
Gelen ne?
Ee, hmm.
Jokeriniz var.
Evet, Joker'i kullanma ihtimalim yüksek ama yine de e, gözüm biraz yükseklerde. E, onun için de çok harcamak da istemiyorum açıkçası. E, mızraplı dediğimiz kavram. Mızraplı. Ya ben bunu biliyordum ama şu an gerçekten e, flu, sisli puslu bir yerde onu çıkartıp bulacağım. Hissediyorum onu çıkartıp bulacağımı. Mızrap. Mızrap e, Oradaki pena, o ayrı bir konu. Penayı unut Mirkan. Kendim vicdanımla şöyle birazcık daha sohbet edeyim. Ee,
Siz peki penayla bunların hangilerini çalabilirsiniz?
burada ud çalınabilir.
Pena dediğiniz için ben de böyle soruyorum.
Evet, pena udla, yani udu kullanırken hatta o yanlış hatırlamıyorsam böyle uzuncaydı biraz daha onun şeyi. Penası ya da ona belki başka bir şey deniyordur. Ee, tamburda da e, yanlış hatırlamıyorsam onda yay var mıydı bu şekilde? Var. Evet, tamburda bu var. Bu olay var. Kanunda yok. Ud'da da yok. O zaman tambura doğru kayıyorum şu an. O zaman bunun adı mızrapsa bunun cevabı tambur. Ama benim onda bir emin olmam gerekiyor. A tambur deyip burada jokerimi harcamasam mı? Şu an burada biraz daha nefes alıp biraz daha düşünüp kararımı vereceğim. Mızrap. A tambur. A tambur diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylamıyorum.
Jokerinizi kullanacak mısınız?
A tambur diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Onayladınız. Bakalım doğru cevabı buldunuz mu? Yoksa vedalaşıyor muyuz?